Galatasaray Başkanı Beyaz Türk. Ne yapmış Galatasaray Başkanı Dursun Özbek? M B Orkestrası ile birlikte bir tenis maçında bir araya gelmiş.
Spor ve sanat camiası tenis maçında buluştu.
Ve bizim Galatasaray Başkanımız Dursun Özbek, ona teşekkür ediyoruz. Çünkü bize bu güzel organizasyonda gelip bize e, destek verdi.
Galatasaray Başkanı Dursun Özbek ve Embe Orkestrası solisti Behzat Gerçeker karşı karşıya geldi. İkili maç sonrası basına röportaj verdi.
Ya dediler, sen iyi bir tenisçisin. Bir de Paşa diye birisi var dediler. Bu Paşa herkesi yeniyor. Şundan bir oynar mısın?
Sen biraz uzaklaş.
Sen biraz oynar mısın? Yani ben Levent Tenis Kulübü'nün sporcusu olarak Paşa'yla biz burada bu kortta maç yapıyoruz.
Ünlü yapımcı Faruk Özdemir'e ise onursal üyelik sözü verildi.
Öğretirim ama burada gerçek hocalar var. Ben e, tenis oynuyorum. Milli takımda da oynuyorum ama hocaların işi. Ben sana en iyi Umut hocamızı ayarlarım. Her şey söz benden. Kulüpte bizim kulübümüz. Seni de buraya onur üyesi olarak alırız. Evet. Teşekkür ederim.